Sunumlarımızı görselleştirmek için geçiş efektlerinden faydalanmamız da mümkün. Bunun için üst menüdeki geçişi değiştir seçeneğini kullanabileceğimiz gibi slaytlar menüsü altındaki yine aynı isimli seçenekten faydalanabiliyoruz. Tıkladığımızda bizi animasyonlar başlıklı bir panel karşılıyor. Buradan seçili olan slayta bize sunulan geçiş efektlerinden birini uygulamamız mümkün. Genelde girişinde animasyon eklenmiyor. Biz ikinci slaytımıza ekleyelim. Diyelim ki birinci slayttan ikinciye geçerken küp isimli geçiş efekti uygulansın. Seçtiğimizde bize animasyonun hangi hızda oynatılacağını soruyor. Varsayılan olarak hızlıya yakın, yani bir saniye gibi bir sürede tamamlanan bir animasyon seçilmiş ama biz istersek daha hızlanmasını ya da yavaşlamasını sağlayabiliyoruz. Bunun yanında son haline getirmeden önce oynat butonuna tıklayarak geçiş efektinin nasıl gözükeceğini ön izlememiz mümkün. Bu gibi bir efekt oluyormuş. Durdur diyelim. Eğer bu geçiş efekti hoşumuza gittiyse ve her slaytta istisnasız olarak uygulanmasını istiyorsak tüm slaytlara uygula butonuna tıklamamız da mümkün. Bunu yaptığımızda sunum çalıştırıldığında bütün slaytlarda aynı şekilde animasyonun gözükmesini sağlayabiliyoruz.